Bir soru bir kazanımda bu sefer bir türev sorusu var. Hatta türevin geometrik yorumu diyelim. Şimdi elimde bir tane parabol var. X kare artı ax artı b parabolü. Bu parabole x eşittir 1 ve 2 noktasından çizilen teğetler birbirine dikmiş. Ve bunlar 3 bölü 2'ye 3 bölü 2 noktasında kesişiyorlarmış. O zaman a artı b toplamı kaçtır diyor. Bakın bir tane parabolüm var. Bu parabole x eşittir 2 noktasından ve x eşittir 1 noktasından ne yapıyorlar? Teğetler çiziyorlar. Ve bu teğetler dikmiş. Burası 1'e, x görüm yere 1 yazarsam a artı b artı 1 noktası. Burası 2'ye, x görüm yere 2 yazarsam 4 artı 2a artı b noktası. Noktalarımı buldum. Şimdi hocam ne yapacağız? Sürece nasıl başlayacağız? Arkadaşlar eğer biz türevini alırsak f'in türevinde x, 2x artı a. Eğer türevini alıp x gördüğümüz yere 2 yazarsak bize bu eğriye bu noktada teğet olan şu doğrunun eğimini verecektir. Türev demek eğim demektir. O zaman f'in türevinde 2, o da eşittir 4 artı a. Bu birinci eğim. Hocam aynısını bunun için de mi yapacağız? F'in türevinde 1, 2 artı a. Şimdi bu eğimleri bulduk. Bakın bu doğrular eğer birbirine dikse eğimler çarpımı eksi 1 demektir. Yani ben a artı 4 ile a artı 2'yi çarparsam beni eksi 1'e götürecek. A artı 4 ile a artı 2'yi çarparsam a kare artı 6a artı 8 eşittir eksi 1. Eksi 1'i bu tarafa alırsam a kare artı 6a artı 9 eşittir 0. Tabii ki dikkatinizi çekti. Bu a artı 3'ün parantez karesidir. O da eşittir 0. Demek ki a kaçmış? A eksi 3'müş. Hocam b'yi de bulmamız lazım. Bize bir nokta daha verdi. Bunlar 3 bölü 2'ye 3 bölü 2 noktası ne yapıyorlar? Kesişiyorlar. Şimdi <clears throat> arkadaşlar bu doğrunun eğimi kaçmış? A'yı da bulduk ya. 4 eksi 3 1'miş. Bakın bu doğrunun eğimi 1. Eğer benim elimde iki tane nokta varsa bir tanesi bu olsun bir tanesi bu olsun. Eğim y2 eksi y1 bölü x2 eksi x1 değil miydi? Şimdi a'yı eksi 3 buldum. Burası ne yaptı? 4 eksi 6 artı b. Yani 2'ye b eksi 2 noktasıymış bu. Burada bir nokta daha var. 3 bölü 2, 3 bölü 2. O zaman b eksi 2'den 3 bölü 2 çıkarırsam bölü 2'den de 3 bölü 2 çıkarırsam beni kime götürecekmiş? 1'e. Buradan da ben neyi bulacağım? B'yi bulacağım. O zaman b eksi 2 eksi 3 bölü 2 eşittir 2 eksi 3 bölü 2. Bakın ne yaptım? İçler dışlar çarpımı yaptım. Bunlar birbirine götürürse demek ki b kaç olacaktır? 4 olacaktır. Eğer ben a'yı eksi 3 bulmuşsam ve eğer ben b'yi 4 bulmuşsam a artı b toplamı 1 olacaktır arkadaşlar.